Mehmet Yeşildağ, Birleşik Kamu İş Genel Başkanı ile konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bugün Çalışma Bakanlığı'nın önünde basın açıklamamızı yaptık.
Sizin genel taleplerinizi rica edeyim efendim. Buyurun.
Toplu sözleşme görüşmeleri bir tiyatro şeklinde oynanıyor biliyorsunuz. Danışıklı dövüş halinde devam ediyor. Daha önce yapılan toplu sözleşmelerin hiçbirinde kamu emekçilerinin ve emeklilerin hiçbir talebi yerine getirilmedi. Bugün başlayan 7. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde çalışanın yararına herhangi bir şey çıkacağını düşünmüyoruz. Neden böyle düşünüyoruz? 6. dönemde 2022 için %5 artı %7, 23 için de %8 artı 6 ve enflasyon farkı teklif edildi ve buna imza atıldı. Bu yetkili konfederasyon çalışanlarımızı enflasyona ezdirdi. Açlık ve sefalete mahkum etti. Konfederasyonun Ar-Ge bölümüne bağlı. Açlık sınırını Temmuz ayı için 11.763 lira açtı. Yoksulluk sınırı da yaklaşık 33.000 lira civarında. Önümüzdeki 2024 ve 2025 yılı için yapılacak. Bizim taleplerimizin başında en düşük memur maaşının üstüne bir %15 civarında bir artış yapılarak Ocak ayında yoksulluk sınırı yaklaşık 44.000 lira civarında olacak. Bugün masada oturan memur sen 32.670 lira istiyor en düşük memur maaşını, o da Ocak ayında. Kamu sen 32.184 lira, KESK 32.250 lira diye açıklama yapmış. Biz bunun çok real olmadığını düşünüyoruz. Bu artışların 3 ayda bir güncellenerek çıkan enflasyonda üstüne eklenerek hesaplanmasını talep ediyoruz.
Bugün bakanın da açıklamaları oldu. Memur ve toplu sözleşme görüşmeleri için Bakan Işıkhan'ın da açıklamaları oldu. Dedi ki kamu çalışanlarımızı biz enflasyona ezdirmedik. Bu ifade için neler söyleyeceksiniz?
22 bin liraya çıkaracağız dediler ama maalesef daha hesaplandığında 22 bin lira olmadı ortada. 20.350 lira civarında en düşük memur maaşı. Enflasyon hesabında yaptığımıza göre bakın biz her talebimizde şunu söyledik. Kesinlikle yoksulluk sınır altında hiçbir devlet memurunun çalışmasını istemiyoruz dedik. Bugün 34 bin liraya çıkardık. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Temmuz ayında alınan bu maaş ayın sonuna doğru Ağustos'un başında yani 22 bin lira bile olsa 34 bin liraya yükseldi enflasyon. Yani yapılan zamlar, işte petrole gelen zamlar vesaire çok gerçekçi bulmuyoruz. Çünkü ezildi. Kamu çalışanı açlık ve sefalete mahkum edildi.
Peki, demek istediğiniz başka bir konu var mıdır efendim? Alalım sizden.
İnsanca, insan onuruna yakışır bir ücret istiyoruz. Lüks şeyler istemiyoruz aslında. Rahatlıkla hani ailemizi geçindirebileceğimiz, insan onuruna yakışan yaşam için ücret istiyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Sağ olun.
Peki, dileyelim sesiniz olmuş olalım biz de. Çok teşekkür ederiz efendim yayına katkılarınız için.